Karabük'ün Yenice ilçesine bağlı Değirmenyanı köyünde ikinci kez meydana gelen heyelan nedeniyle tahliye edilen ev sayısı 30'a yükseldi. İlçeye bağlı Değirmenyanı köyü Erfeyli mahallesinde geçen 20 Şubat'ta kar sularının erimesi ve sağanak yağış sonrası meydana gelen heyelan nedeniyle AFAD ekipleri tarafından 24 ev tedbir amaçlı boşaltıldı. Mahallenin farklı bölgelerinde bugün de heyelan oluştu. Mahalle yolunun iki tarafında çökmeler yaşandı. AFAD ekipleri yaptığı incelemeler sonrası çökme tehlikesine karşı 6 evde yaşayanları tahliye etti. Eşyalarını traktörlere yükleyen vatandaşlar yakınlarının yanlarına gitti.
Temelinden oynattı böyle. Öyle geldi, temele girdi. Yatamıyoruz. 20 günden beri evde sıkıntıyla yat. Gayrı sıkıntı, eğer çok sıkıntılı. Evde kapıla mapıla şey, duramaz hale geldik gayrı. Kaldım garip uçağımdan oğlum.
1 saat, 2 saat içinde burası bu hale geldi. Şu andaki 2 tane, 4 tane daire orada. Bu 5, 6, 7 tane dairemiz kullanılamaz hale geldi ve yetkililer bize burayı boşaltmamızı söyledi ve burayı boşalttık. Şimdiki yapabileceğimiz bunlar ve taşınıyoruz. Kendi imkanlarımızla şimdilik bulduğumuz bir yerlere, akraba yerlerine yerleşiyoruz. Gerçekten durum görmeyen, yaşamayan bilemez ama durum sandığın kadar öyle basit bir şey değil. İçler açıcı bir durum var. Köyümüzün hatta yarısından öbür tarafı tamamen boşaltılmıştı. Burasını biz bu şekilde bir şey olacağını düşünmüyorduk ama burası da maalesef oldu.